Premier Lig'de dev eşleşme. Chelsea mi, Arsenal mı? Sanchez mi, Raya mı?
Raya.
Raya tabii ki.
Yani iki takım da çok iyi, iki takımın kalecileri de çok iyi ama ben burada bir adım önde, yani o anlamda söyleyeceğim Raya.
Raya.
Adarabioyo mu, Saliba mı?
Saliba.
Saliba çok formda.
Saliba da çok iyi gidiyor yani, o yüzden Saliba.
Saliba.
Caicedo mu, Zubimendi mi?
Yani hangi Chelsea'liye şans tanıyacağım bilmiyorum ama ben burada tercihimi yine Arsenal'dan, Zubimendi'den yana kullanacağım.
Zubimendi.
Genel performans üzerinden skorerliği de var Zubimendi.
Arsenal bu kadar iyiyse Zubimendi'nin hakkını verelim. Zubimendi.
Enzo Fernandez mi, Declan Rice mı?
Enzo bu sezon çok formda. Enzo Fernandez.
Burada Enzo Fernandez.
Ben biraz daha teknikten yola çıkarak Enzo Fernandez diyeceğim.
Enzo Fernandez.
Garnacho mu, Saka mı?
Bukayo Saka.
Bukayo Saka.
Ben burada Garnacho diyeceğim.
Kıyas kabul etmiyorum. Bukayo Saka.
Neto mu, Eze mi?
Her ne kadar Pedro Neto bu sezon iyi olsa da Eze Eze'dir. Eze diyorum.
Pedro Neto.
Burada Eze Eze Eze.
Kendini buldu Eze.
Estevao mu, Martinelli mi?
Burası bende tartışmaya kapalı. Estevao.
Martinelli.
Martinelli de çok iyi bir performans gösteriyor ama şu Estevao'nun son maçta attığı, Barcelona attığı gol inanılmazdı. Hadi o golün hatırına biz Estevao diyelim.
Ki Brezilyalı daha iyisi var. Estevao.
Ve son olarak Pedro mu, Gyökeres mi?
Ya iki takımın golcülerine baktığımızda bence en zor eşleşme. Bu e, form durumlarının yüksek olduğundan değil, form e, sıçramasını yavaş yavaş yakalama üzerinde oldukları için bana göre. Ben çok az farklı elli bir kırk dokuz burada e, Gyökeres diyeceğim.
Gyökeres'e en son güvenip çıkış maçı olacak dediğimde iki gol atmıştı. Bugün de güveneceğim. Bence yine goller atacak Gyökeres.
Çok dengeli ya. Hadi burada da Gyökeres diyeceğim.
Pedro iyi başladı. Gerisini getiremedi. Gyökeres diyeceğim.